Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz üzere sağ altta Nightning'i çektim. Kaydı açmadan ne yazık ki. Nightning'imiz satılmış. Şöyle birkaç itemimiz daha satılmış. Kristale girdik. Wooden Chest'i kazandık. Minotaurlarımız hala satılmadı. Onları da şöyle üstümüze alalım. Bakıyoruz 60 M paramızı hemen bankamıza kaldırıyoruz. Bunun bir kısmıyla cash falan alacağız arkadaşlar. Artık potlarımızı mağazadan çekmeye özen göstereceğiz. Buradaki gold chest'imiz duruyor. Bunları da bankaya kaldıralım. Gece Auction House'a tekrardan koyarız. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Priest'imize kalkan olarak aldığımız Battle Shield artı 5'i az önce artı 6'ya bastım. Artı 5'i 15M falandı. Artı 6'sı 40M falandı. Baktım artı 7'si 2.5 GB'ye yakın. Şimdi ben bunu bir Bless Unique Upgrade Scroll'la, dilim dönmedi, basacağım. Eğer yanarsa 15M kaybetmiş olacağız. Çünkü az önce bunu artı 6'ya bastım. Ama geçerse elimize Vixen 7 alabileceğiz. Artık Earthshaker 7'miz yedek silah olarak kullanacağımız bir silaha dönüşecek. Yani bunun için bu riski almaya değer diye düşünüyorum. Arkana almayacağım tabii ki de. Arkana'ya harcayacak herhangi bir paramız yok. Epic Weapon Shard'ımızı da temin edelim. Basarken görüşelim. Evet arkadaşlar, bakalım işler istediğimiz gibi olacak mı? Yani az önce de böyle basmıştım. Şurayı kapatsam mı acaba? Şurayı bir kapatayım ben. Şöyle basalım. Bozdum. Acaba ne oldu? Geçse var ya, Vixen 7'miz direkt hazır. Bakıyorum. Şaka yapıyorsun ya. Ya şaka yapıyorsun ya. Ya vallahi şaka yapıyorsun ya. Artı 5'ten artı 7'ye geçirdim. Arkanasız direkt tak tak, hani 5'er dakika arayla. Abi Vixen 7 alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim sizlere. 229M, yani piyasadaki en ucuz fiyata ben koydum. 230M'de kalse yaptım, kusura bakmasın. 230M burada var. 60M bankamızda var. Yani 3 GB dolaylarında. Şimdi artı 8 Leader setimiz, bir takım itemlerimiz var. Şöyle Vixen 7'nin de fiyatını göstereyim. Çok komik şekilde fiyatı bayağı bir düşmüş. 380M dolaylarına düşmüş. Yani gördüğünüz gibi 380M dolaylarında. Biz bunu pazarlıkla 3.5 GB'ye rahatlıkla kapatırız. 3.5 GB'yi de rahatlıkla ulaşırız diye düşünüyorum. O gün geldiğinde görüşmek üzere. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi sadece Battle Shield'imiz kaldı. Geri kalan bütün itemleri çekmişler. Gold Chest'imizi de kazandık Event'tan çıkıp. Bakalım Battle Shield satılırsa Vixen için pazarlıklara başlayacağız. Devam ediyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, saatlerimiz 2'ye geliyor. Crystal Fortress başlayacak. Bundan sonra arkadaşlar gereksiz gördüğüm yerlerin kayıtlarını almayacağım. Bunun da bilgilendirmesini yapayım. Mesela niye açtım kaydı? Sizlere satılan hani en azından bir 7-8,5 M'lik bir satış olduğu için açtım. Hani gerçekten bir kazancımız veya çektiğimiz bir slot sizleri aydınlatacak, bilgi sahibi olacak, bilgi sahibi yapacak, bir şeyler öğretecek herhangi bir şey olmadığı müddet veya çok büyük bir drop, sizin de heyecanlandıracak bir drop olmadığı müddet sizlerle uzun uzadıya gereksiz etkinlik kayıtlarını vesaireyi paylaşmayacağım. Ha ne olabilir? Güzel bir Crystal Fortress'ı hızlandırarak gösterebilirim. İşte zindandan bir drop alırız, zindan kaydını gösterebilirim. Onun gibi şeyler olmadığı müddet gereksiz gördüğüm hiçbir şeyi sizlerle paylaşmayacağım. Artık kanalımız en azından belli bir pilot bölümü geçti. Hani artık amatörlük değil ve gereksizlikten biraz uzaklaşmaya çalışacağız. Lafı fazla uzatmayayım. Gördüğünüz gibi üstümüzde 12M para birikti. Battle Shield'imiz satılmadı. Vixen 7'lerin de fiyatını birazcık arttırıyorlar. Bu Battle Shield 7 de kolay satılacağı benzemiyor bana kalırsa. Bakalım neler olacak. Alabilirsek Vixen 7 alacağız. Alamazsak da yolumuza o şekilde devam edeceğiz. Şimdilik devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, sizlerle bu kutuyu paylaşmak istedim. Çünkü kutunun içinden Epic Upgrade Scroll ve Sunshard düştü. Black Mummy kesiyoruz. Çok garip, çok şaşırdım. Çok pahalı bir şey değil Sunshard ama yine de iki tane Epic, birisinin SC, birisinin de Epic Weapon olması şaşırttı beni. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi farm atıyorduk. Yani açıkçası Hendax Minotaur düştü. Niye açtım kaydı? Çünkü ikinciyi attı. Yani böyle Hendax Minotaur 5M 6M'lik item. Hani olağanüstü bir şey olmadıkça kaydı açmıyorum. Diviner falan döndük. İşte basic ataklar falan, çöpleri falan kastık. Şimdi ikinci Minotaur'u yarım saat arayla iki tane Minotaur aldık. Onu sizlerle paylaşmak istedim. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, saatlerimiz 2'yi gösteriyor. Yeni bir Crystal Fortress'tan herkese merhabalar. Bakalım içeride neler yapacağız. Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi grup zindana girdik. Bosslarımızı kesiyoruz. Herhangi bir şey düşerse sizlerle paylaşacağım. Buradan da Realistik Ütopya arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Videolarını severek izliyorum diyerek teveccühte bulundu. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Bakalım bu boss'tan herhangi bir drop atacak mı? Evet, düşüyor. Şaşırt beni. Şaşırtmadı. Devam ediyoruz. Evet, Realistik Ütopya arkadaşım beni şımartmaya devam ediyor. Videoya selamını yolladı. Emeğe saygı duyup like atıp abone olan lütfen diye de notunu iletti. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, günlük olarak farmlarımıza devam ediyor. Eventlarımıza giriyoruz. Kayda değer gelişmeler oldukça bu kaydı açıyorum. Şimdi de şöyle Battle Shield artı 7 basmıştık. Onun satıldığını görüyoruz. Bu yüzden kaydı açtım. Yani 225M'den başladığımız yolculuğa en son 105M'e kadar indik. O kadar satılmadı. En son bakiyemize 1 GB'lik bir giriş oldu. Bunun da bilgisini sizlerle paylaşayım. Devam ediyoruz.